Erkek çıktı bu. Şimdi biz bunu vuruyoruz, kuş randıman alamıyor. Vuruyoruz, randıman alamıyor. Yani var, sen de dedin oradan. O hala sonra şuna vurdum işte bak ilk defa sen geldiğin zaman çille attı. Ha, şimdi buraya gelecek de ayın 7'sinde. Allah izin verirse ben seni bir ayın 7'sinde gelsem onu. O çocuğundan çıkar çıkar. Bu ane ya. Biraz cebinden çıkartıyor. Şimdi ne diyecek bakalım buraya? He. Ben şimdi o zaman bundan ne diyeceğim biliyor musun bunu? Bundan hemen ayıracağım bunu. Hemen erkeğini babaya vuracağım. Anneye vuracağım onu. Bakalım öyle ondan sonra tam şeyi yakalarım. Bunun dişisi var. O zaman bir eş babası. Yani kolan deriz ya tam.
Evet.
Merdan kolan o buranın. Hangisi o?
Bak ortada bak. Bak
He. O hiç inemiyor değil mi? O da merdivenden geliyor aşağı. O kimin annesi biliyor musun bak? Ben sana göstereyim onun annesini.
Neyse çok şahane değil mi? Ya zaten kümes yaptım ya.
Yavrusunu.
Çıkıyor abi. Tabii abi. Kümes olarak yapmıyorum. Bir de basit ya. Görüntü olarak
Gel.
Erken sana değil mi? Şöyle bakınca çok şahane.
Bunun annesi o bunun. Bu ne diyor? Bunun annesi o.
Lan ne rüzgar attı lan?
Bunun annesi o. Makine tüfek.
<laughs> İnemiyor lan.
Bunun yavrusu da böyle aynı. Yok sana dediğim uçtan o. Böyle gelirse, delikanlılar böyle gelirsin. Hayır havalandırmayın. Aşağıya doğru gider gelemezler onlar.
Geliyor, geliyor. O iki kardeş var ya, atmaca dalanmış onlar.
Kalk öyle çekmez. Güneşe bak karşıya.
O senin istediğin perşembe serdiğine saldı.
Çekiyor.
Buraya daldık herif. Atmaca kurtardık burada. Yengem bir bağırdı. Kuş Kemal atmaca hemen kuş kuş desem. Tırnağı taktırmadım yani.
Ya,
Ya bak işte şunu alabilsek şey. Ben sana bunun yavruna vereceğim ama bunun da dişisi yok. Bunun dişini ben iki herhalde abi ki bu. Bunu alırsak ben sana bundan vereceğim yani.
Mardin değil mi o?
Şimdi ben bilmiyorum sana bunu mesela bak ne işte. Ben bunu ama yakalayacağım zaman. Ben ona süren bir tanesini bulacağım yani.
İşte onlara Samsun'da fal diyorlar.
Yani par gram. Seninkinin bir şey. Seninkileri bunun yavrusu olsaydı ben de veya sana hemen verip hepsini veririm sana. Ben sana keşke getirmemek lazım.